Ezgi Hanım hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Bugün eşiniz için en önemli gün, sizin için de en önemli gün.
Evet, çok uğraştılar.
Açılışı var. Neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Uğraştılar bayağı bir. Biliyorsunuz Alaçatı kapandığından beri burayı hazırlıyorlardı. Bugün açılışını yapıyorlar. Keyifli gidiyor, güzel gidiyor. Umarım keyifli, bereketli, güzel bir sezon da geçirirler burada.
Sizin için de güzel oldu aslında. Birazcık kafa dağıtma günü oldu aslında.
Aynen, ben de geleyim dedim azıcık. Biraz kalır giderim. Aklım da evde çünkü ister istemez.
Evet.
Ama güzel yani.
Aklınız evde ama setlere de çıktınız biliyoruz efendim aslında.
Çıktık aynen. Evet, o da çok güzel oldu benim için.
Karavan hazırlanmış mı?
Özledim. Hazırlanmış ya, sağ olsunlar. Yani yardımcı olmuşlar.
Neler hazırlanmış efendim karavanda?
Yok ya, öyle çok detaylı bir şey yok. Sadece düşünüp Can gelirse rahat etsin diye ellerinden geleni yapmışlar. Hani öyle çok özel bir şey yok. Yanlış anlaşılmasın.
Dijital işi bildiğimiz kadarıyla zaten anlaştınız ama televizyon olacak mı efendim bu sene?
Evet. Yani şimdilik bir şey yok. Okuduğum şeyler var. Konuşuyoruz. Daha önce de söyledim. Benim bir yapacağım işe faydam olabilirse, iyi bir şekilde işin içinde olabileceğime inanırsam isterim. Ama şu anda net olan bir şey yok.
Efendim Can evde sizi bekliyor ama <laughs> geceleri babayı arar mısınız özellikle Mustafa Bey'e?
Uyuyor ya.
Evet.
Bayağı uyuyor. Çok uyanıyor gerçi. Ama yani onu çalışırken çok rahatsız etmiyorum. Biz sistemimizi oturttuk çünkü artık.
Evde hayat her şey değişmiştir çocuk olduktan sonra efendim özellikle ama alanlar bile değişir genelde.
Evet, aynen öyle. Tabii.
Sizde de değişti mi?
Biraz değişti. Her şey, bir evi boşalttık yani bayağı böyle. Köşeli bir şey kalmadı evde. Özen gösteriyoruz onlara.
Efendim özellikle sosyal medyada çok videolar atıyorsunuz ve herkes tarafından da çok beğeniliyor.
Evet.
Bildiğiniz skeçler hazırlıyorsunuz aslında.
Yok canım, o kadar değil ya. Anlık böyle eğlendiğimiz şeyler olduğunda arada bir koyuyoruz yani.
Devam edecek misiniz efendim buna?
Muhtemelen sosyal medyayı seviyorum, eğleniyorum. O eğlenceli bir şey olduğunda paylaşıyorum ben de.
O zaman efendim çok teşekkür ederim. Sizi de fazla tutmayalım daha çok.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah, sağ olun, ayağınıza sağlık. <clears throat> İzleyemedim, setteyim hâlâ. Devam ediyorum çalışmaya. Önümüzdeki hafta bitecek galiba setim. Evet ama çok güzel şeyler duyuyorum. Yolu açık olsun. Hı hı.
Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Kolay gelsin.
Çok sağ olun Ezgi Hanım. Ağzınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.